Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Alkarısı. Sarıdeniz'den Balkanlara, Ural'dan Horasan'a kadar geniş bir coğrafyada ALBIS adında kötü bir ruhtan bahsedilmektedir. Ölü gelin veya kanlı bir elbiseyle göründüğü için Alkızı, ALANASI olarak da bilinmektedir. Ayrıca Alkarısı, keçi, köpek, tilki ve örümcek olarak da göründüğü de rivayet edilir. Altay, Sayan ve Orta Asya Türklerinin şamanist inancına göre Alkarısı çoğu kez keçi suretinde görülür. Bir diğer önemli mesele Altaylılarda bu ruhun Erlik'in hizmetinde olan kötü ruhlar arasında yer almasıdır. En belirgin ve bilinen özelliği yeni doğum yapmış kadınlara yani lohusalara, çocuklara musallat olması, onları kaçırması ve öldürmesidir. Alkarısı, Albastı, ALBIS, Almıs, Kuyu Kızı, Alkızı, ALANASI gibi adlarla da farklı coğrafyalarda anılmakta ve bilinmektedir. Türkiye Türklerinde bu demon Alkarısı ve Albastı adıyla anılır. Lohusa kadınlara musallat olur. Yalnız kalan lohusa kadınların yanına gelip bu kadından ciğerini alıp giderler. Alkarısı Lohusa'nın odasına girer girmez Lohusa ayağa kalkıp dua etmezse Alkarısı onu yakalar ve Lohusa sararıp solarak hastalanmaya başlar. Bu hastalanma süreci sararıp solduktan sonra kabuslar görmekle ve uyandıktan sonra ise yüksek ihtimal delirmekle sonuçlanır. Başka söylencelerde ise Alkarısı yakaladığı Lohusa'nın ciğerini çıkarıp kaçar ve onu ya yer ya da bir suya atarak öldürdüğünü söylenir. Eğer Alkarısı elinde Lohusa'nın ciğeriyle bir akarsuyu geçene kadar yakalanırsa ve elindeki ciğer alınırsa Lohusa'nın yaşayacağı, eğer yakalanmaz ve suyu geçer ise öleceği de söylenceler arasındadır. Kazak, Kırgız Türklerinin hurafelerine göre Albastı iki nevi olup biri kara albastı, diğeri de sarı albastıdır. Sarı albastılar hoca ve baksıların yani şamanların okumasıyla defolup giderler. Kara albastı ise kendini görmek iktidarına malik olan ocaklı adamdan başka kimseden korkmaz. Alkarısı iğne, çuvaldız veya herhangi bir metalin batırılması ile zift dökülmesiyle öldürülebilir veya ele geçirilebilir. Tehlikeden kaçması gerektiği zaman Alkarısı bir su akıntısına veya kuyuya atlayarak kaybolabilir. Bu özelliği ona kuyu kızı adını da vermektedir. Alkarısının bu denli suyla bağlantısından dolayı sudan gelip suya döneceğini de bilinmektedir. Öleceğini anladığında ise kendisine iğne batırır, akan kandan yeni bir Alkarısı, ALBIS doğar.
Tüfek sesinden, ocaklılardan, kırmızı renkten ve kırmızı renge sahip herhangi bir eşyadan, soğandan korkan alkarısı, dağlarda, mağaralarda, kayalıklarda, akarsu kenarlarında, samanlık ve virane ıssız yerlerde barındığı bilinmektedir. Alkarısının soğandan korktuğu ve insanların alkarısından korunmak için evlerine soğan astıkları bilgisi Nimet Yıldırım'ın Fars Mitolojisi Sözlüğü'nün al maddesinde yer almaktadır. Ayrıca maddede yer alan bilgiye göre alkarısından korunmak için lohusanın odasına kılıç veya silah bulundurmak da bir önlemdir.